Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında hamsi buğulama yapacağız arkadaşlar. 1 kilo hamsi kullanacağım. Hamsileri temizledim. Sonra kılçık kısımlarından kılçıklarını aldım. Nasıl aldığımı sizlere gösterecektim. Son bir tane iki tane ayırıp ama onu da unuttum arkadaşlar. Şöyle hamsi temizledikten sonra şu üst kısmından baş parmağınızla bastırdığınız zaman zaten o kılçık gevşiyor. Buradan tutup çektiğiniz zaman da hem kuyruğu geliyor hem kılçık geliyor. Bakın hiçbir şey kalmıyor. Kuyruğuyla beraber alıyoruz. Bu şekilde hamsilerimi temizledim. Kılçıklarından arındırdım. Hamsiyi şöyle kenara alıyorum. 3 tane patatesim var. Bir sıra patates dizeceğim. Sizler dilerseniz patatesi dizmeden de hamsiyi uyguladığım gibi sadece hamsiyle de yapabilirsiniz. Ama patatesle de daha güzel oluyor. Daha doyurucu olur. Şöyle patatesleri ince ince doğrayalım. Çok da kalın olmasın. Bakın bu şekilde patateslerimi doğruyorum. Doğradığım patateslerimin üzerine 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber koyuyorum. Baharatlar tamamen damak zevkinize bağlı arkadaşlar. Dilediğiniz baharatları kullanmakta serbestsiniz. Şöyle biraz 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Bunları bir güzel harmanlıyorum. Patatesleri bu şekilde harmanladıktan sonra tepsimin tabanına bu şekilde düzgün bir şekilde yaydıktan sonra patatesimi şöyle kenara alıyorum ve hamsimizi alıyorum. Şimdi hamsime şöyle tuzunu ilave ediyorum. 1 kilo hamsiye 1,5 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Yine çok az çay kaşığının ucuyla karabiber, çok azıcık pul biber ilavesi yaptım. Yine şöyle 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. 2 tane küçük boy soğan doğradım piyazlık şeklinde. Onları ekliyorum. Yarım demet maydanoz. Çok ince doğramadım. Ve bir tane domates. Onları da ilave yapıyorum. Şimdi bir güzel harmanlıyorum. Elimizin lezzeti geçsin arkadaşlar. Çok da güzel olur.
Şu anda bile pişmeden kokusu misler gibi koktu. İnanın çok güzel bir şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız beni yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsanız da videolarım daha çok kişilere ulaşmış olur. Bakın böyle bir güzel bir şekilde karıştırdık. Bu şekilde bile fırına verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi patatesli istemiyorsanız böyle dahi fırına verebilirsiniz. Çok da güzel olur. Şimdi alıyorum şöyle patatesimi, hamsileri üzerine koyuyorum. Şu güzelliğe bakın. Şöyle bir tatlı kaşığı salçayı yarım çay bardağı suda açıyorum arkadaşlar. Hamsi suyunu verecektir. Kesinlikle fazla su koymayalım. Hatta yarım çay bardağı suyun tamamını da koymadım. Çeyrek çay bardağı suyu koydum. Şöyle salçamı açıyorum. Suyun tamamını ilave ettim arkadaşlar. Salça biraz koyu kaçtı. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şöyle gezdiriyorum. Şimdi bir tane dilimlediğim limonu üzerine şöyle koyuyorum. Halka halka kestim. Ve iki tane yeşil biberi dilimler halinde doğradım. Onları da böyle yerleştiriyorum. Şimdi fırınımıza gönderelim. Patateslerimiz ve hamsimiz pişinceye kadar pişirelim. Fırında tutalım. Hamsi buğulama fırından çıktı arkadaşlar. Bir 5-10 dakika dinlendirdim. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel oldu ki. Şimdi şöyle tabağıma alıp servis yapacağım.
Patates de güzel pişti. Bakın patates de çok güzel bir şekilde ezilmiş, pişti. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın patatesler, hamsiler o kadar güzel pişti ki denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.